Selamünaleyküm agalar, herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber yine PUBG videosunun yeni bir bölümü. Şimdi arkadaşlar sniper yaşıyoruz. Böyle oynamıyordum ama bugün çok oynayabilirim sniper'da. İstiyorsanız böyle de oynarız, yorumlara yazmayı unutmayın. Ve like atıp abone de olmayı unutmayın. Atmazsanız da like, abone olmazsanız like atmazsanız canınız sağ olsun, bir şey olmaz. Yorumlara yazın istiyor musunuz diğer rütbeli oynamamı? Bu arada arkadaşlar ev vlog gelmesini istiyorsanız like yorumlara da yazabilirsiniz. Yani ev vlog çekmeyi düşünüyorum ama istiyorsanız tabii ki de. Şimdi direkt çekmeyeceğim de istiyorsanız çekeceğim. Bu ne lan? Kanka AFK değilsin değil mi? Güzel. Güzel oyun. Ali. Oo. İyi oyuncu. Elimde SO2 var. Gel bakalım buraya. Güzel. Ben de mi kere vurdum bunu? Bundan dolayı oynayamıyorum ki. Yumruk atabilirim. Kaçma gel lan buraya. Güzel. ID'mi vermiştim diğer videoda. Benimle beraber oynayabilirsiniz. Ama hani arkadaş ekliyorsun işte arkadaş işte atıyorsun ya. Yorum yazın. Hani yorum yazma yeri var ya bir de oraya. Abi işte videodan gördüm seni yazın. Çünkü ben normal olarak kabul etmem. Yazmanız lazım. Yani videodan gördüğünüzü. İsteklerime bakacağım. Eğer zaten görüyorum da yorum yazın oraya. Yorum yazabiliyorsun ya. Abi işte videodan da gördüm lütfen işte gel falan filan. Ama oyunda da olman lazım yani. Sabahın 8'inde falan atma sen de. Sabahın 8'inde atabilirsin aslında. Ben çok erken uyanıyorum. Ve yani onu diyorum işte.
Ama yorumlar için bir şey yazacaklar. Bot geldi diyecekler. İkincisi belki ben senden daha iyi oynuyorum. Nereden biliyorsun bot diyorsun da. Çok bot diyenler var ya. Kendileri bir bok bilmiyor. Hayır, bot diyenlere diyorum. Yani normal olarak değil mi? Bir bok bilmiyorlar. Geliyorlar buraya. Sen botsun. Öylesin, şöylesin. Gel VS'ye. Oğlum daha çocuk lan bunlar yani. Tabii ki de oynayamayacak. Ne yapmasını bekliyorsun? Mezarcı gibi, Sasuke abi gibi sprey atmasını mı bekliyorsun? Tövbe tövbe. Bu da AFK ya. Kardeşim oyuna gelsene artık. Tamam maç gideceğiz bakayım. Gelmeyecek, seni bilecek. Sözleri ağlama kalbini. Evet. Gelmeyecek, seni bilecek. Tamam, bir tane daha maç verelim hızlıca. Ve sonra da videoyu kapatacağım. İnşallah güzel bir rakip ve oyundan çıkmaz rakibimiz. Bu arada yüzümü göstermemi istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Yüzümü ona göre göstereceğim. 10 aboneyi bile geçemedik ya da. Birazcık hızlı olun. Herkese bakıyorum 1000 abone. Yani illa para yatırmamız mı lazım? Siz normal olarak izlemiyor musunuz? Ulan ben fakirleri izlemeye çalışıyorum ya. Hep zenginler karşıma çıkıyor zaten PUBG'de. Fakir de yok ki. Herkes oyuna para yatırmış. Tek ben varım. Ama ben hesaplarımı kazanıyorum ki öyle para yatıramam ki kafama göre. Onu da diyorum. Aynı rakibe denk gelecek koparım. Yemin ederim aynı rakip lan herhalde. Yok. Ne? Ne oldu lan orada? Çok güzel. Gel. Oh. Hep seni aldım. Güzel güzel. Benimle oynamak isteyenler ID'mi gösterdim, istek atabilir. Gelmedi.
Oy. Yumruk gelecek sandım da. SG 2 S2G mi? S2G misin sen? Tövbe tövbe. Ne diyor? 300 3 3 3 3. Ne yapıyorsun lan? Sana yumruk atarım, manyak mısın? Oğlum uçma uçma. Oğlum bana o kadar. Ya hak. Ya hak. Ya hak. Bak ya hakın gücü senin de tavana basarım çünkü. Ne oldu? Geri zekalı. Tövbe tövbe. Tava atıyor bir de ya. Sen bana o tavayı tutturamazsın. Sen bana o tavayı tutturamazsın. Oy! Girseydi var ya ne komik olurdu. Ben o tavayı atacağım. Aa! Girmedi girmedi. Ya tava atamadım ki. Tava atacaktım ya. Ya tavamı alacağım. Tava atmayacağım. Tavayla öldürdüm ama tava da atmak istiyorum değil mi? Oğlum. Oğlum yapma. Oğlum oğlum oğlum. Yo! Oha bana yumruk attı lan. Sen bana mı yumruk atıyorsun lan?
Ne oldu? Havaya giderken öldüm. Hadi ya, oyna. Oyna yavrum, oyna. Oyna hadi, ağlama, oyna. AFK mı ya bu? İnan AFK'sın bu. Abi, bize niye hep AFK'lar denk geliyor? Allah'ım yarabbim ya. Neyse arkadaşlar, burada bitecek mi desem, evet bitiyor. Ayda bana istek atmak istiyorsanız yorum yazın altına, yoksa kabul etmem. Ve rütbeli oynayayım yazın, bir de ev vlog istiyorsanız da yazabilirsiniz yorumlara. Neyse, şimdi görüşürüz arkadaşlar. Ben kapatıyorum videoyu. Sizi öptüm, bye.